Merd-i kâmil buldun ise Hızr-ı devrân işte odur. Feyz-i tevhid oldun ise âb-ı hayvan işte odur. Râh-ı Hakk'a girdin ise, şehr-i aşka erdin ise, sırrı kalbi gördün ise, arş-ı Rahman işte odur. Aşk şarabını içtin ise, mest olup geçtin ise, lâ-mekâna göçtün ise, azm-i Sübhan işte odur. Bu fenadan geçtin ise, Aref sırrını seçtin ise, gönül gözünü açtın ise, ayn-ı irfan işte odur. Bahr-ı aşka daldın ise, dil Mısır'ına geldin ise, Can Yusuf'u buldun ise, Baki canan işte odur. Hu.